Bugün hem marketi büyütüp hem de internet kafeyi büyüteceğiz. Tek amacımız bu. Sadece güvenlik görevlisi falan var. Kasa bekleme var. Kasa onay sistemi açık. Ne durumdayız biz? iki bin yedi yüz otuz sekiz lira paramız var. dört tane toplam bilgisayar var. Tamam. Öncelikle masaları değiştiririz. Sandalyelerimiz var. Bu arada biz kaçıncı seviyedeyiz? altıncı seviyedeyiz. Yanlış taktik uygulamayalım arkadaşlar. Nerede? Bilgisayar. Bilgisayarın kendisini değiştirelim. Biraz daha bekleyip şunu almak lazım ya. Şu an hangi sandalyelerde oturuyorlar? Ofis koltukları. Tamam, güzel. Belki monitör değiştirebiliriz. Monitör kaçıncı seviyede açılıyor? O da yedide. Tamam abi, bekleyeceğiz o zaman. Para biriktireceğiz. Değiştiremeyeceğimiz ürün ne var abi şu anda? Yumuşak sandalyeler var değil mi mesela? dört tane yumuşak sandalye alabiliriz iki bin iki yüze. Şöyle hızlı hızlı hemen halledelim işimizi. Yeni sandalyeleri de bıraktılar. Maksat fiyatlar artsın, başka bir şey değil yani. Şu abi kalktığı zaman onu da değiştirelim. Hem de diğer ürünleri satarız. Masalarımızı alacağız. Monitör ve kasamızı satın alacağız. İşimiz bitecek. Al abi bunların hepsini. üç yüz dolar. Allah bereket versin. Şu arkadaşı da böyle koyduk mu buranın işi biter. Tamam, otomatik olarak fiyatlar kendileri ayarlanmış zaten. Masalarımız var. Masaları bin dokuz yüz doksan altı tutuyor. Şu anda o kadar paramız yok. Bu arada biz reyonları kontrol edelim. Domates sosu kalmayan ürünler var. Onların da siparişini geçeriz. Bakalım stoğumuzda gözüken vardır, gözükmeyen vardır. Onları bir kontrol edelim önce. Önceliğimiz çünkü market arkadaşlar. Parayı buradan kaldırıyoruz biliyorsunuz. Dolabı, yiyeceği bir tane varmış eksik kalan. Ben ücretlerinizi alayım. O manavda meyveler de var değil mi? Tamam, biz bunları unutmuştuk. Bunları da alalım. İki tane raf almamız lazım. Ben iki tane şöyle raf alalım. Onları da tak tak böyle böyle ayarlayacağız. Bu arada bankanın borçları da bitti diye biliyorum. Yani bitmedi de az kaldı diye biliyorum daha doğrusu. Bak şunlar bitmiş. Bunların hepsini çekmiştik diye hatırlıyorum ben. Dümdüz devam edebiliriz yolumuza. Bunun bitmesine otuz altı gün var daha. Sonra bunları böyle bırakalım. Ablanın ücretini alalım. Bunu da alayım şuradan. Bu arkadaşı da böyle bırakalım. Heh. Şimdi burada olmayan ürün ne varsa, mesela başka ne var? Tereyağlı çörek sekiz dolar. Başka bir şey var mı eksik kalan? Sandalyelerimizi değiştirdik, masalarımızı değiştireceğiz. Abi bunları da çek. Çek bunları da. Monitörü de bekliyoruz. Tuş takımlarını kontrol edelim. Bir tane eski var. İnce hafif, ince hafif, ince hafif. Bir tane, bir tane de klavye alacağız. Aa bir dakika, ince hafif. Tamam, dört tane de bundan alacağız. Mouse'larımızı da kontrol edelim. İki tane yeni var, iki tane eski var. Tamam. İki tane de mouse alalım. Yenisi daha açılmayacak büyük ihtimalle. Tamam, dört bin tutuyor. dört bine bunları alalım. Onlar gelirken bunları değiştirelim. Bu abla kalkınca klavyeyi alırız. Buradan mouse'u alalım. Ablanın parasını da aldık. İşimiz tamam. Şu klavyeleri bırakalım. Diğer ürünlerimizi toparlayalım. Ver abi şunu. Şimdi işte yavaş yavaş düzene girmeye başladı burası. Bu arada ne kadarmış? Bayağı bir harcama yaptık. Bu arkadaşı da buraya koyalım. Yaptığımız... Aa, bir tane daha mı klavye aldık biz? Aa pardon ya. Hepsi değişikti değil mi? Aldım ablacığım senin ücretini. Tamam, abi oynuyor. Abi kalsın orada. Masayı alalım. Ha, abi de kalktı. Tamam, okey. Devam et. Bekleme yapma. Koy abi şunu da şöyle. Şu arkadaşı da al. Bunu da böyle bırak. Bir klavye olacak. O klavyeyi de böyle bıraktık. Şunun mouse'unu da alalım. Bir adet de mouse'umuz var. O arkadaş da buraya gelecek ve işimiz tamamlanacak. Seviye yedi olduğu zaman da kalan ürünleri de değiştirdik mi tadından yenmez. Keşke şunları çoklu alabilmemizin bir yolu olsa. Ama maalesef ki yapmıyorlar bunu inatla.
Belki bizim videoları izlerlerse arkadaşlar, siz de videolara gerekli desteği verirseniz hem abone olarak hem beğeni atarak belki sesimizi duyururuz. Oyunlarda biraz değişiklik gösterirler. Masaları falan değiştirdik ya şimdi. Bayağı bir puana etki edecek bence. Aha! Lan lan lan, hırsız var. Şerefsiz. Neyi çaldı? Bir şey çaldı. Nereye gitti? Kaçtı mı? Ha dur dur. Bırakmış buraya. Ya yok artık ya. Gözle kaş arası. Ben burada yokken anladım ben bunun olayını. Ben dükkanda değilken bir şeyler çalıyorlar. Ben dükkandayken çalmıyorlar. Keşke sopa mopa olsa da oyunda böyle kafasına vursak gördüğümüz zaman. Hani buradan dışarıya çıktığımız yok ki. Sadece işte ürün geldiği zaman ya da böyle bilgisayarlara update attığımız zaman çıkıyoruz mağazadan, o kadar. Range abim benim. Ne veriyorsun? iki yüz altmış sekiz. Tamam, Allah bereket versin diyeceğiz. Yolumuza bakacağız. Bilgisayarlarımızı üç aşağı beş yukarı biraz derledik, topladık. Ne kadar getiri sağlıyor bilgisayarlar şu an? otuz dolar. İyi, güzel, fena değil. Oynayan kaç saat oynuyor? yüz seksen dakikadan aşağı oynayan yok. altmış altmış yüz yirmi yüz seksen üç saat. Ne yapar? yirmi beş otuz olsa doksan dolar. Tek masa güzel para. Süpermarket raflarını tamamlamıştık zaten. Buradan şöyle iki tane sebze meyve için şey alacağız. Çöp kovası, klimayı, bunları geçeceğiz abi. Bunlarlık işimiz yok. Bunlar otuzuncu seviye, seviyede açılıyor ama otuzuncu seviyeye kadar oynar mıyız bilmiyorum, inanın yani. Şöyle yapabiliriz. Bilgisayarları biraz daha toplayıp derleyebilmek için orayı bölebiliriz. Bölmelerle kapatabiliriz daha doğrusu. Neyle yapsak, neyle yapsak. Şununla yapsak bir tane sipariş edelim mi? Bakalım nasıl gözükecek. Abi bu arada iş yapmaya başladı ha bilgisayarlarda. Ben çoğu zaman dolu görüyorum bilgisayarları. yüz üç dolar bak, Allah bereket versin. Şimdi rafta olmayan bazı ürünler de gelmiş. Onlara da bakalım. Onları da hemen yerleştirelim. Raflarımız hazır. Birinci sınıf bira on beş dolar olsun. Eksik kalan ürün varsa onları da tamamlayalım hemen. Ki uzun zamandan beri bakmıyoruz. İlla ki eksik kalan ürün olmuş. Alan yok çünkü. Bunları da ayarlayalım şöyle hemen. Bu rafları da tamamladık. Kola kalmamış. Kolanın sonuncularını doldurdum. Soğutucu dolabında, yani daha doğrusu derin dondurucuyla soğutucu ikisi de aynı şekilde ürün çok az kalıyor. Hatta bak bitmiş bile burada. Acayip bir şekilde buraya rehavet var. Rehavet mi denir? Öyle denir herhalde. Ravet mi denir yoksa? Bak iki tane yeni ürün gelmiş. Meyve sebze reyonumuz, bilgisayarların yanına koymayalım. Olmazsa şu bilgisayarı kaldırırız oradan. Diğer tarafa alırız. Şu bölmeyi orada kullanabilirim. Buranın müşterisini görmezler. Aa, aynen süper oldu. Tamam, meyve sebze siparişi de verebiliriz artık. Ondan önce bir tane dondurucu almamız lazım. Dondurucu değil mi bu? Yanlış bir şey almayayım şimdi. Dik dondurucu. Aynen. Dik dondurucu. Dik dondurucu büyük. Tamam, bir tane bundan alalım. Bunu almamın sebebi de rahat rahat işimiz görülsün. Bütün hepsini buraya, bu reyona da koyabilirim aslında. Bilmiyorum, bakarım. Duruma göre ayarlarız. Hem de yeni gelen ürün varsa yeni gelen ürünlerden koyarız. Bu arada bilgisayar yedi olmuş. yedi olduğu için bir tane bilgisayarımızın siparişini verebiliriz. üç bin yüz altmış. Bu arkadaşı alalım hemen. Güzel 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 güzel, işlerimiz tıkırında gidiyor. Kaç para vereceksin? yüz doksan dört. İyi güzel, fena para değil. Şu an büyük ihtimalle otuz doları geçmiştir. Ablacığım hemen geliyorum. Bekleteceğim iki dakika seni. Yani bu adım da tamamlanmış olacak. Sonra monitör adımına geçeceğiz. Monitörleri de ayarlayacağız. Ama ondan önce benim yine sipariş vermem lazım. Hmm, şundan kalmamış. Tamam, bu arada eksiklere de bakalım. Kalmayan şeyler illaki vardır. Yeni gelen şeyler de olmuş olabilir. Konservelerimiz hala açılmadı. Meyve sebze reyonuna gireceğim. Bir dakika şu paraları alayım önce. Sigara da hala açılmamış. Çok da önemli değil zaten. üç bin altı yüz dolar. Niye bunlar kalmamış gibi gösteriyor? Bittiği için mi acaba, yoksa Ya da yeni, ama yo, yeni gelen bir şey yoktu. Evet bak bu bir yerde bitmiş ya. He, buradaymış. Tamam her neyse önemli değil. Bu ablaların da ücretten aldık. Tamam güzel. Yalnız P C bir neden hala iki yıldız? P C bir hangisi? He, bunun hiçbir şeyini değiştirmedik ki. Kasasını değiştirmedik bunun. Fiyat hala aynı çünkü. Bu arkadaşı da satalım. Burada bir kasamız var. Onlardan da biraz para gelecek bize. Sonra altı yüz dolar. altı yüz dolardan sonra şimdi bakalım bak evet tamam otuz üç dolar oldu o da. otuz üç, otuz üç, otuz üç. Bu niye yirmi dokuz? He, bu da monitörden dolayı öyle değil mi? Aynen, diğerlerinin monitörleri farklı çünkü. Zaten monitörleri değiştireceğiz. üç bin altı yüz olacak da ama yine düşecek çünkü giderimiz olacak. dört saat sonra düşecek. Evet bu ablanın da ödemesini alalım. elli altmış dolarımız falan kaldı. Bayağı reyonda azalma var. Bir tane de market, süpermarket müdürü mü alsak? Bakmasak artık. Tamam abi, çok yüklü bir mal sipariş ettik. Çok iyi oldu bu arada. on iki yüz elli dokuz. Bundan sonra faturaya çalışacağız. Maldan kaçarımız yok. Ben şurada kalmayan ürünlere de bakayım da. Varsa kalmayan ürün ya da az kalan ürün böyle. Onların da bir işaretlemesini yapayım. Alayım abicim ödemeni. Ablanın da ödemesini alalım. yüz altmış yedi dolar of. Şu hiç gitmiyor. Bunun ben fiyatını bir on üçe çekeyim ya. Geldiğinden beri hala da çeşidimiz bayağı güzel. Sıkılacakları bir şey yok. Yani şunu söylemiyor. Aman ben bunu bulamadım. Evet harcama on bin diyor. Obo bin altı yüz yetmiş yedi T L aşırttı Blackboard. Sipariş vereceğiz daha. Oho. Hayırlı işler bol güneşler abi. Çamaşır suyumuz da bitti. Ekmek varmış. Tuvalet kağıdı var. Reyona koyup bitirdiğimiz ürünler de var. Karışık pizza kalmamış. Bu arkadaşı dolduralım. Şunu dolduralım. O kadar çok seviyorsunuz dondurulmuş gıdayı ya. Biz burada var ya en çok dondurulmuş gıda falan satıyoruz herhalde. Meyvelerden var mı gelen daha? Stoğa gelen yok. Tamam. Sepetimizi de ayarlayalım o arada. Gel şimdi faturayı ödeyecek. Bundan vereceğiz. Bundan vereceğiz. Şu var, şu var. Oho yeni ürünler gelmiş yine. Ben sadece şu an işaretlediklerimi alayım daha doğrusu. Bayağı bir süre geçti arkadaşlar. Bilerek beklemeye aldım kendimi. üç bin üç yüz otuz dört dolara kadar gelmişiz. İnternet kafe seviyesi yedinin sonlarına doğru gelmiş. Bakalım raflarımızda kalmayan ürün var mı? Bunları dolduralım hızlı hızlı. O burası komple bitmiş. O bitmeli olanlar var, bitmemiş. Sebzelerimiz de gelmiş. Bunlara fiyatlandırma yapalım hemen hızlı hızlı. Sarımsağı da altıya koyalım. Diğer reyonda da kivimizi koyalım. on dedik. Tam yetti reyon. Bu abimizin de ücretini alalım. Bayağı hızlı bir şekilde level atlarız diye düşünüyorum. Bakıyorum bak kırk beş geliyor, gördün mü? Bu arkadaş hepsini bitirdi mi? Bitirmiş, tamam. Hem de yeni gelen ürünlerin siparişini geçmiş oldu. Bu raflarda değil diyenlerin bazıları yeni açılanlar. Bunlar da yine yeni açılanlar. Bunlar kalmayanlar. Konserveler hala açık değil. Raflarda olmayanları alıp yeni derin dondurucu almamız gerekecek. Onu da alalım. Ya bunlar koyulacak olanlar. Burada da bir tek salatalık gelmiş. Sigaramız da açılmış ama sigara için stand almamız gerekecek. Standları da alalım. Bir tane derin dondurucu lazım demiştik. Süpermarket rafları. Derin dondurucu muydu o? Dolabı mıydı? Her neyse tamam. Şunu alalım bir önce. Onu şu an aklıma gelmedi o. Şu ablamızın ödemesini alalım. Mal çok hızlı gitmeye başladı bu arada. En son aldığımızda gelmiş. Geldiği gibi satan ürünler var bu arada ya. Aşırı derecede gözüme çarpan ürünler var. Gerçeğe uyarlamışlar sanki. Gerçekte de karışık pizza en çok satılanlar arasında olur genelde. Allah, bir tane hırsız var. Neyi çaldın? Gel buraya gel. Neyi çaldın lan?
Aha kayboldu. Ne çaldın oğlum? Var mı eksik? Eksik bir şey yok ki. Ne çaldı ki o? Manyak. Niye koşturuyordu öyle kırmızı kırmızı? Borcumuz olmasına rağmen bu arada üç bin iki yüze kapattık. Kârdayız bayağı. Manyak neye koşturdu acaba öyle? Çok merak ettim. Burada olmayanları da koyalım da raflara. Bir tane buzdolabı mı sipariş etmiştik biz? Derin don. Ha şey sigara şey değil mi? Kasiyerin hani gerçekte de öyle olur ya. Kasiyerin yanında dursa bu olur mu? Çok sıkıntı olur ya. Oraya koymak. Şuraya koyayım mı? Şimdi bu eleman bunları doldurana kadar zaten bizim reyonlarımız komple boşalacak gibi. Bu neymiş? Buzdolabı dolabı. Dik dondurucu, dik dondurucu. Buzdolabı dolabı lazımmış bize. Bunlar buzdolabı dolabı değil mi? Alalım abi sizin ödemelerinizi. İnternet kafe sekiz oldu. Bayağı hızlı gelişmeye başladı internet kafe. Tamam. Şimdi burada değişmeyen sadece monitörler kaldı değil mi? bin dokuz yüz otuz iki. Tamam. Faturamız da ödendi. Güzel. Şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. Monitörleri ayarlayacağız şimdi. bin yüz, bin yüz, bin yüz, bin yüz, dört bin dört, dört bin yedi yüz hatta. dört bin yedi yüz yirmi. Hmm, bayağı bir beklememiz gerekecek onun için. Bence onun yerine beklemek yerine iki tane alalım. En azından elimizde şu dandik olanları değiştirelim. Çeşni ne alaka bilmiyorum ama hadi onu da koyalım. Bunu da bu hanım ablaların da ödemelerini alalım. iki bin dört yüzü gördük. Tamam. Verebiliriz sipariş. Şu arkadaşı alacağım. Çok açım evet. Fark ettim onu. Çok açım. Ona da bir el, atım, el atmam lazım şu an. Bunların satışını yapayım. Abi iki tane ürünüm var. yüz yirmi sekiz tamam. Gıcır gıcır oldu. Gıcır gıcır. kırk dört hertz. yirmi yedi inç yüz kırk dört hertz getirdim bak size. E oğlum ben monitörleri o zaman bedavaya değiştirdim. Ama onlar da otuz üç kırk sekiz, anlamadım ben bu işi. Yıldızları da aynı kaldı. Çok saçma değil mi? Ya Cevdet hadi be abicim be. Hadi be abicim be. Daha biz küçük marketiz bak ha, haberin olsun. Burayı süpermarket yapmamız lazım seninle. Oo abla temizle buraları bir şekilde. Var mı başka? Bir tane daha ürünümüz var. Onu sonraki etapta diğer reyonlardan birine koyacağım. Şu arkadaşlar gelmiş. Şunları da şöyle atalım hemen hızlı. Şu an herhangi bir şey yok. Mahalle çok şarapçı ha bu arada. Kayınço yine şarabını selam veriyor bana. Reyonlar tamam. Deneyim on on mu? Abicim siz hangi bilgisayarda oynadınız? Nasıl deneyim on ya? Deneyim kırk beş. Allah Allah. Ben çok açım bu arada, bayılacak şimdi karakter. Gideyim hemen şuradan bir şeyler yiyeyim. Tamam biraz kendimize gelelim. Tamam kalmadı başka bir şey. Hepsini taşıdı eleman. Dur lan. Ben de diyorum niye gitmiyor bu ekran. Sadece bu sandalye çıktı ama onu almayacağım. Yani eksiğimiz var monitörlerde ama onları almayacağım. Hiçbir işe yaramadı. Dekorasyonlarımız tamam. Bunların hepsi tamam abi. E, alan büyütmene kadar ona da bakayım hemen. altı bin altı yüz. Aa maşallah. altı bin altı yüz. Çevrim içi çalışanlara da bak. Burada da yine işimize gelecek herhangi bir şey yok. Geliştirilmiş internete gerek var mı? iki bin sekiz yüz doksan dokuz bence gerek yok şu anda. Bankalarla ödemelerim var. Bunlar yedi gün, on iki gün, yirmi iki gün falan filan. Bunlar bayağı uzun. Tamam bu kadar ya. Başka da bir şey yok. Buradan paso mal çekeceğiz. Ürün alacağız. Olayımız bu. Böyle daha bir business class olsun şurası da. Kapatabildiğim kadar kapatacağım burayı. Yani internet kafenin ayrı olduğu artık belli olsun bence. Hatta o kasiyeri de şu tarafa bir yere alsak daha bile hoş olur gibi ama. Nasıl böyle iyi değil mi? Bence gayet iyi. Böyle döndürürüz burayı. Şöyle. Şuradan da çıkışlar olur. Zaten gelenler buradan geçiyor. Para ödemek için. E tamam daha ne? Bölme duvar diyelim. Şurayı da aldıklarımız. üç tane daha yok, üç tane değil. iki tane mi alalım? iki tane alalım. iki tane yeter. Şurayı da kapatsak yeterli olur bizim için. Alayım abicim ödemeyi. O bayağı iyi oldu bu arada. Tamam. Buradan döndürebilirim. Ve iki tanesi tam gelecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Oo mis oldu mis bu arada. Şu arkadaşı al buraya koy.
Şu arkadaş da al. Aa sen buraya olmuyor mu? Oluyorsun. Neyi çaldı lan? Buraya gel, buraya gel. Ama kayboluyorum be abicim sen. Neyi çaldı? Fake atıyorlar bana bu arada. Ama çalıyormuş gibi gösteriyor. Game Room. Buranın Game Room oldu. Belli zaten ama Open Now Night Club. Open'ın bir tanesini şuraya koyalım abi. Şöyle. Open Now. Wi-Fi'yi de yine aynı şekilde içeriye koyam koyamıyor muyuz buraya? Tam böyle dursun işte. Wi-Fi olduğu belli olsun. Open Now'ı şöyle koyalım abicim. Night Club'da şöyle dursun. Bu arada var ya efsane güzel oldu ha. Keşke boya falan da olsa ya. Boya falan yapabilsek güzel olurdu. Hatta buraya birkaç tane daha kasa koyabiliriz. Buralara birer tane daha kasa yapılabilir yani. Ucuz yollu falan böyle. Alayım ablacığım ödemeyi. Ya dur abicim dur ya dur. Markette ilgilenmek istemiyorum artık. Ama sekiz yüz diyor ya. Giderimiz çok artacak. Süpermarket müdürü alayım dedim de. Al hiç biz uğraşmayalım. sekiz yüz dolar bize koymaz. İşimizi görecek işte. Bütün rafları dolduracak. Biz sadece sipariş geçeceğiz o kadar. Biz onun parasını her türlü çıkartırız. Ya biraz yorar belki ama olsun. Tek tek reyon dolaşmayız yani. Arkadaşı da on sekiz yapalım. İçmesinler. Arkadaşlar sigara içmeyin çok zararlı biliyorsun. Söylememe bile gerek yok ama. Tamamız ya biz. Bir tane daha bile kasiyer alıp koyabilirim yani. Al palyaçoyu da. Nerede palyaço? Kapatalım da kafa ütülemesin. Hanım abla çalışıyor. dört bin dört yüzü görmüş. Maşallah lan ne kadar çok iş yapmış. Oh ya patronluğumuzun biraz kıymetini bilelim arkadaşlar ya. He? Yanlış mı söylüyorum size? Bu arada süpermarkette çalışmak çok zor. Ben çalıştım arkadaşlar zamanında süpermarkette. Şimdi ismini vermeyin. Bir şirkette çalıştım. Bayağı zor. Malın indirilmesiyle sen uğraşıyorsun. Reyonlarla sen uğraşıyorsun. Müşterilerle sen uğraşıyorsun. O binanın temizliğiyle sen uğraşıyorsun. Bir sürü muhabbet ya. Gerçekten çok zor. Yani benim gibi özel sektörde çalışıp market çalışanı olsun, İşte ne bileyim farklı özel şirketlerde çalışanlara Allah sabır versin. İnsanlarla uğraşmak çok zor artık arkadaşlar. Bir de eskisi gibi değil yani işler. Bu işler daha kolaydı. İnsanlar daha anlayışlıydı. Kimse bu kadar çabuk sinirlenmiyordu. Herkes rahat rahat işini yapabiliyordu. Şimdiye nazaran diyorum. Tabii o zaman da zorluklar vardı ama şimdiki gibi değil. O zamanlar biraz daha kolaydı. İnsanların artık sabır kalmadı, saygısı kalmadı. Yani parası olan insanların çoğu parayla her şeyi satın alabileceğini düşünüyorlar. Parası olmayanlar zaten ayrı bir durumda. Hani adam yok. Hiçbir şekilde bulamıyor hiçbir şey. Herkes bir çıkar yol peşinde, bir şeyler yapma peşinde. Kimisi iyi niyetli, kimisi kötü niyetli. Yani çok zor durumlar arkadaşlar. Sizin de mutlaka çevrenizde eşiniz, dostunuz, babanız, abiniz, ablanız, akrabanız vardır bu durum. Siz de elinizden geldiğince küçük yaştaki kardeşlerim özellikle sizler her anınızın değerini bilerek yaşayın artık bu hayatta. Yani eskiden de bu böyleydi ama şu an son zamanlarda özellikle son yaşanan olaylardan siz de elinizden geldiğince hayattan zevk almaya bakın arkadaşım. Hiçbir şeyden de korkmayın bu hayatta. Yani bir şeyler deneyerek bir yerlere geliyorsunuz arkadaşlar. Benim yaşımda olan arkadaşlar, benden büyük olan abiler, ablalar zaten feleğin çemberinden geçmişler. Onlar az çok bir şeyler görmüşler. Görmeyenler de var bu arada. Ama onlarla alakalı da artık yaşa yaşa, öğrene öğrene insanlar her zaman kötüyü gördüğü zaman bir şeyler öğreniyor. Kolay bir hayatta yaşamıyor kimse. Kimisinin kötülüğü, kimisinin iyiliği, kimisinin iyiliği, kimisinin günü oluyor aslında ama fark et. Ama yaşadıkça yaşadıkça zamanla herkes bir şeyler öğreniyor bu hayatta.
Sonumuz ayrı olsun. Yolumuza bakıyoruz. Sizin de derdiniz, tasanız olur. Seve seve benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar yorumlar kısmında. İstekleriniz, arzularınız benim için önemli. Bakıyorum, kontrol ediyorum. Hem yorumlarınıza bakıyorum hem de bana gönderdiğiniz güzel mesajlarla desteklerinize, ilginize teşekkür ederim bu arada ayrıca. E, çok çabuk büyüdük. İnanın ben hani öyle çok büyüme taraftar değilim aslında. Popüler olma gibi bir durumum da yok. Öyle bir düşüncem de yok. Sevdiğim bir şey bu. Hoşuma gidiyor bu iş yap. İş bile değil benim için aslında. İş demek bile bazen beni sıkabiliyor. E sizlerle bir şeyler paylaşmak, sizlerle anılarımı paylaşmak çok güzel oluyor. O yüzden gayet güzel yani. Şu anda iyi gidiyoruz. yüz otuz beş, tabii yüz otuz beş abone olduk. Yaklaşık bir aylık bir süreçte oldu bu. Videolarınıza olan ilgileriniz, abone olarak destekleriniz, yine videoları beğenmeleriniz beni çok mutlu ediyor arkadaşlar. Siz de içinizden gelen herhangi bir şey, bu sadece oyun olarak düşünmeyin. İstekleriniz, arzularınız, kafanıza düşündükleriniz, bana verebileceğiniz önerileriniz, ben hepsini açayım arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım, sohbet ederiz, muhabbet ederiz. İlerleyen zamanlarda yayın açmayı da düşünüyorum zaten. Onunla alakalı da bilgilendirme yaparım. Bu yakın bir zaman olmaz büyük ihtimalle. Çünkü dediğim gibi hani bir beklentim olmadan şu anda tamamen zevk için ve sizlerle iletişim kurabilmek için buradayım. Bakarız. Çok yoğun bir istek olur. Ben zaten bir anket paylaşmıştım. Onun sonuçları da benim hoşuma gitti. Çoğunuz istiyorsunuz yayın açmayı. Biraz daha kitlemiz büyüdüğü zaman, yani biraz daha böyle arkadaşlar, arkadaşlarımız çoğaldığı zaman diyeyim, daha güzel yayın olur bence. Hem böyle muhabbet edebileceğimiz, hem sıkılmayacağımız, kimsenin sıkılmayacağı yayınlar yaparız. Ona göre zaten size bilgilendirmeyi YouTube üzerinden yaparım. O zamana kadar arkadaşlarınız olsun, kendiniz olsun. Videoları beğeniyorsanız sadece sizden ricam beğenmeyi unutmayın. Beğenmeden geçmeyin. Beğendiğiniz zaman benim de işime geliyor, sizin de işinize geliyor. Videolarımız daha çok çoğalıyor. Hem de ben bu işi daha güzel yapmak istiyorum. Biraz zevkli geçsin istiyorum. O yüzden beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız da zaten ayrıca bir motivasyon oluyor bizim. Şimdiden teşekkür ederim destekleriniz. Evet, ablamızın ödemesini de aldık. iki bin sekiz yüz elli dört. Şu an bizim bir şey yapmamıza gerek yok zaten. Ben o yüzden böyle duruyorum. Sizle muhabbet ediyorum, sohbet ediyorum arkadaşlar. Ürünümüzü aldık. Sadece bir reyon dolaşmamıza gerek kalmadığı için. Şuradan bir girelim bakalım eksik bir şey var mı, kaldı mı? Neler eksik kalmış? Bak şunlar falan bitmiş mesela çoğu. Yeni ürün koyuyor mu müdür bilmiyorum. Da deneriz şimdi, test ederiz. O bayağı ürün açmışız bu arada ya. Bunları şöyle abi alalım eksik kalanları. İçeceklerimizden eksik kalanlarımız. Raflarda olmayan ürünler var. Bunlar için özel raf almam lazım. Raf almamıştık en son. Yeni gelen ürünler için. Aa, konserveler de açıldı. Kesinlikle raf almamız lazım. Oo, bayağı da konserve açılmış. Dolabı da almamız gerekecek. Şimdilik şunların ben bir elimde olanların bir siparişini verebilecek miyim ona bakmam lazım. Meyveler, sebzeler. Zeytinyağımız kalmamış. Raflarda olmayan ürünler var dediğim gibi. Sigara paketi aldık. Aynen. Tam tahmin ettiğim gibi beş bin üç yüz elli iki.